Dinlemenizi tavsiye edeceğim hüzünlü bir hikaye. İsviçreyi geziyorum da bu videoda sizlere adını birçoğunuzun da belki de duyduğu bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında yayınlanmış olan Doğan Kardeş dergisine de adını veren Doğan Taşkent'i anlatacağım. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında on yaşındaki Doğan, İstanbul'dan İsviçre'nin Alp Dağları'nın eteğinde küçük bir kasaba olan Flims'teki özel bir okula eğitim için gönderilir. Babası o zamanın Yapı Kredi kurucusu ve Türk Şeker Endüstrisi'nin genel müdürü Kazım Taşkent'tir. Bir okul gezisi sırasında on Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz yılında çığ düşer ve yirmi sekiz öğrenci hayatını kaybeder. Ne yazık ki bu çocuklardan ikisinin cesetleri hiçbir zaman bulunamaz. Bunlardan birisi Doğan, diğeri ise İsviçreli bir çocuktur. Baba Kazım Taşkent kendisini küçük oğlunun ölümüne sebep olduğu için bin dokuz yüz doksan bir